Evet değerli arkadaşım, matematiğe hoş geldin. Ben matematik öğretmeni Hasan Hikmet Aydın. Bugünkü dersimizde tam sayıları toplama çıkarmada modelleme konusunu işleyeceğiz. Zaten kısa bir konu. Sonrasında artık çarpma bölmeye geçeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Sayı doğrusunda modelleme yaparken her zaman ama her zaman ilk olarak cevaba bakacaksınız. Cevap burada artı 7. Yani sayı doğrusunun altından çizilen ok cevabı verir. Yani burada neymiş? Cevabımız artı 7'ymiş. Cevap artı 7. O zaman biz işlemi bulacağız şimdi. İşlemi bulurken de şuna bakıyoruz. Sıfırdan başlıyor. 3 birim sağa gelmiş. Sıfırdan 3 birim sağa gelmiş. O zaman artı 3, artı 3. Sonra 3 birimden 7 birime gelmiş. Yani 4 birim daha sağa gelmiş. O zaman artı 3 artı 4'ün modellemesi bu şekilde yapılır. Başka bir örneğe geçelim. Şimdi bu örnekte cevaba bakıyoruz. Alt taraftan çizilen ok 5 olduğu için cevabımız artı 5. Cevap artı 5. Sonrasında sıfırdan başlıyoruz. Sıfırdan başlayıp 3 birim sola gitmiş. O zaman ne olacak? Eksi 3 olacak. Eksi 3 artı. Araya her zaman artı koyuyoruz. Eksi 3 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. 8 birim sağa gitmiş. Eksi 3'ten 8 birim sağa gittiği için eksi 3 artı artı 8 eşittir artı 5. Eksi 3 artı artı 8'in modellemesi bu şekilde bulunur. Başka bir örneğe bakalım. Gene önce cevaba bakıyoruz. Cevap ne burada? Eksi 4. Eksi 4'ü bir yazıyoruz. Sonrasında sıfırdan başlıyoruz. Sıfırdan başlamış 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sağa gitmiş. Artı 6 yazıyoruz. Her zaman sıfırdan başladığımızı ilk yazıyoruz. Sonrasında kaldığı yerden kaç birim sola gitmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim sola gitmiş. Artı 6 artı eksi 10 eşittir eksi 4 olarak bulunur. Bunun modellemesi bu şekilde yapılır. Yani her zaman sağ tarafa gidince artı oluyor, sol tarafa gidince eksi oluyor. Ve ilk olarak biz cevaba bakıyoruz. Alttan çizilen ok cevaptı her zaman. Mesela buraya bakalım. Burada ise cevabımız kırmızı çizilen ok sola doğru gittiği için sola doğru 7 birim gitmiş. O zaman cevabımız eksi 7. Sonra ne yapıyorduk? Sıfırdan başlıyorduk. Sıfırdan başlıyoruz. Sola doğru 3 birim gidiyor. Eksi 3, eksi 3 artı. Sonrasında 3, eksi 3'ten eksi 7'ye gelmiş. 4 birim daha sola gitmiş. Eksi 3 artı eksi 4'ten eksi 7 olarak bulunur. Yani sayı doğrusunda modelleme bu şekilde. Buraya geçiyoruz. Şimdi toplama çıkarmanın sayı pullarıyla modellemesini işleyeceğiz. Burası çok kolay ve çok akılda kalıcı. Mesela burada 6 var. Artı 6 var. 6 tane artı çizdik. Buna 3 tane eksi ekliyoruz. 3 tane eksi ekliyoruz. Bunları aynı kare içerisine alıyoruz. Buradan 3 tane artı, 3 tane eksi götürüyor. Neden götürüyor? Çünkü bir tane artıyla artı 1 ile artı 1 ile eksi 1 nötr yapar. Yani sıfırlanır, nötrlenir. O yüzden bir artı bir eksi götürdü, bir artı bir eksi götürdü, bir artı bir eksi götürdü. Geriye sadece artı 3 kaldı. Yani 3 tane artı kaldı. O zaman özetlemek gerekirse burada 6 tane artı var. Burada 3 tane eksi var. Bunların toplamı artı 3 olarak bulundu. Cevabımız artı 3. Devam edelim. Burası artı 6. 6 tane artı var. Bu sefer 3 tane artıyı çıkarıyoruz. 3 tane artıyı çıkarıyoruz. 6 artıdan 3 artıyı dışarı çıkardığımızda ne kalır? Artı 3 kalır. 3 tane artı kalır. Yani artı 6 eksi artı 3 de artı 3 olarak bulunur. Neden böyle? Bir daha anlatıyorum buraya. 6 tane artı var. Bu 6 artı içerisinden 3 tane artıyı çıkarıyoruz. Eksi işareti olduğu için çıkarıyoruz. Ve artı 3 tane artı kalmış oldu. Sonrasında eksi 6 eksi eksi 3'ü sormuş. Burada 6 tane eksi var. Sonra bundan 3 tane eksiyi çıkaracağız.
6 tane eksiden 3 tane eksi çıkardığımızda 3 tane eksi kalır. Yani burada 6 tane eksi var. 6 eksiden 3'ünü dışarı çıkardığımda eksi olduğu için çıkarıyorum. Geriye 3 tane eksi kaldı. Bunun mantığı da bu şekilde. Son olarak buraya gelelim. Eksi 6 eksi artı 3. Şimdi bunun mantığını biraz zor burası. Burayı iyi anlamanızı istiyorum. Burada eksi 6 tane eksimiz var. 6 tane eksimiz var ve 3 tane artı çıkarmamızı istiyor. Ama işin içinde 6 eksinin içerisinde artı yok. 3 tane artı yok. O zaman ne yapacağız? Ben buraya hem 3 tane eksi hem 3 tane artı ekliyorum. Zaten hem 3 eksi hem 3 artı eklediğim zaman sonuç değişmez değil mi? Çünkü sonuçta eksi artı birbirini nötrlüyordu. O zaman burada 6 tane eksi var. 6 eksinin içerisine 3 tane eksi 3 tane artı ekliyorum. Sonrasında bunların içerisinden 3 tane artı çıkarıyorum. Burada ne kaldı? 9 tane eksi kalmış oldu. Yani eksi 6 eksi artı 3 eksi 9 olarak bulunur. Yani biz bunu zaten nasıl öğrenmiştik? Aynı olanlar artı, farklı olanlar eksi olarak öğrenmiştik. Farklı olanlar eksi olarak öğrenmiştik. Yani burada eksi artı yerine gelince farklı olduğu için eksi oluyor. Eksi 6 eksi 3'ten de eksi 9 olarak bulunur demiştik. Ama biz burada modellemeyle işledik. Modellemenin mantığı da bu şekilde. Burası zor olduğu için bir kez daha anlatıyorum. Burada 6 tane eksi var. 6 eksi eksi artı 3 demiş. O zaman artı 3 olmadığı için ben 3 tane eksi 3 tane artı ekliyorum. Sonra buradaki 3 tane artı çıkarıyorum. 9 tane eksi kalıyor. 9 tane eksi kalıyor. Cevap eksi 9 olarak bulunur. Şimdi modellemenin mantığı kısaca bu şekilde. Zaten biz bunu daha önceki derslerimizde eksi eksi artı yapar, artı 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 yapar. Yani aynı olanlar artıdır, farklı olanlar eksidir diye işlemiştik. Burada da tekrar etmiş olduk. Mesela önceki sorulara tekrar dönecek olursak bu modelleme yapmadan nasıl yapardık? Eksi 6, eksi eksi yerine gelsin artı olur. Eksi 6 artı 3'ten eksi 3 olarak bulunur diye söylemiştik. Veya burada artı 6 eksi artı yerine gelince eksi yapar. Çünkü farklı olanlar eksiydi. Artı 6 eksi 3'ten de artı 3 olarak bulunur diye söylemiştik. Bunları zaten biliyorduk. Şimdi modellemeyi öğrenmiş olduk. Bir sayının toplama işlemine göre tersi ne demek? Sadece işaret değiştiriyorsunuz. Çok kolay. Mesela 7'nin toplama işlemine göre tersi eksi 7. Mesela eksi 11'in toplama işlemine göre tersi artı 11. Artı 2025'in toplama işlemine göre tersi eksi 2025. Yani çok kolay bir yer burası. Toplama işlemine göre tersi dediği zaman eksi artı artı eksi yapıyorsunuz ve olay bitiyor. Evet değerli arkadaşım, artık toplama çıkarma işlemini tam anlamıyla bitirdik. Bundan sonraki dersimizde çarpma bölmeyi işleyeceğiz. Çarpma bölmede modellemeyi işleyeceğiz. Çarpma bölme problemlerini işleyeceğiz. Üslü sayıları da yaptıktan sonra artık tam olarak birinci üniteyi bitirmiş oluyoruz. Sonrasında rasyonel sayıları işleyeceğiz. Evet, bu dersi sınıfımda çektim. 3, 2, 1.
Hasmat! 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 Hasmat!
Evet, tamam.
Hasmat!
Bugünkü dersimizde bitirmiş olduk.
Abone olun.
Farklı bir ders oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Bu ders bu kadar.
Abone olun.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.
Bye. Kafası niye?